Başsavcımızın Hendek Başsavcılığından Nizip Cumhuriyet Başsavcılığına atanması dolayısıyla biz de Halk54 ekibi olarak kendisini ziyarete geldik. Hemen burada verdiği hizmetlerden dolayı biz öncelikle kendisine teşekkür ederim. Çünkü çok başarılı operasyonlara imza attı. Biz takipçisiyiz.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, 2018 yılında atanmış olduğumuz güzel Hendek'imizden, güzel Marmara bölgemizden, Sakarya'mızdan 2021 kararnamesi kapsamında bugün itibariyle ilişkimizi kesiyoruz. Biz Hendek'i sevdik, Sakarya'yı sevdik, buradaki halkımızı sevdik. Burası da bizim yeni bir memleketimiz oldu. Biz artık Hendekli olduk. Burada da tüm vatandaşlarımıza ilgilerinden, sağduyularından dolayı çok teşekkür ederim. Herkesten dua bekleriz. Herkes bize hakkını helal etsin. İnşallah bir dahaki sefere de misafirlik için artık uğrarız. Sizin de basınımıza, değerli basınımıza da çok teşekkür ederim. Her zaman ilgi ve alakalarını gösterdiler. Burada zor süreçler de geçirdik. Rabbime hamdolsun kazasız belasız güzel bir şekilde adaletin tecellisi adına emek sarf etmeye çalıştık. Sizlere de bugünkü gelişinizden dolayı, nezaketi ziyaretinizden dolayı çok teşekkür ederim. Saygılarımı ve sevgilerimi tüm Hendek halkına ve Sakarya halkına sunarım. Çok teşekkür ederim. Çok